Karşınızda Peynirci Baba sofrasından bir mükemmel lezzet daha. Perde pilavı. Öncelikle soğanlarımızı doğruyoruz. Yağ koyduğumuz tenceremize soğanları alıp dolmalık fıstık ve Aşdoy Çubuk tarçın ekleyerek pişiriyoruz. Soğanların kokusu çıkınca kemiklerinden ayrılmış derisiz ve iri parçalar halinde doğranmış tavuk pirzola parçalarını tencereye ekliyor, tavukların rengi değişinceye kadar pişiriyoruz. Ardından yıkanmış iki su bardağı Aşdoy Gönen Baldo pirinci tencereye ekleyip bir süre malzemelerle birlikte kavuruyoruz. Sonrasında üzerine Aşdoy kuş üzümü ekliyor ve kavurmaya devam ediyoruz. Karışımın üstünü biraz geçecek kadar kaynar su ekliyor ve demlenmesi için tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pirinçler suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Pilav pişerken de hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Bir kaba iki buçuk su bardağı un, üç tepeleme yemek kaşığı yöre yoğurt, iki yumurta ve dört yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Hamurumuzu yoğurup kıvam almasını sağladıktan sonra dinlenmesi için üstünü kapatıp kenara alıyoruz. Pişen pilavımızı soğuması için geniş bir kaba aktarıyoruz. Hamurumuzu da ince bir şekilde açıyoruz. Derin bir tencerenin içini yeşil Akçaabat Trabzon tereyağı ile yağlayıp çiğ bademleri hamurun dış kısmına şekil verecek biçimde diziyoruz. Hamurumuzu kalıba ortalayarak koyup soğuyan pilav için içini dolduruyoruz. Ardından hamurun dışarıda kalan kısımlarını içe doğru katlayıp fazla kalan kısımları bir mutfak makası yardımıyla kesiyoruz. yüz doksan derece fırında otuz dakika pişiriyoruz. Servis tabağına tencereyi ters çevirip sıcak şekilde servis ediyoruz. Son olarak da bu enfes lezzetin tadını çıkartıyoruz. Mutlu bir yıl olsun, afiyet olsun.